Değerli arkadaşlar, sevgili camiamız, yiğit uzman çavuşlar, değerli Türk milleti, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Rabbim yar ve yardımcınız olsun inşallah. Hepiniz YouTube yayınımıza hoş geldiniz. Yayının başında da belirttiğim şekilde ilerleyen dakikalarda YouTube'da yorumlar bölümünde federasyon yöneticilerimizin paylaşacağı şekilde bir I B A N numaramız oluşacak. Yayının amacı Diyarbakır'da görev yapan uzman çavuş Ahmet Karakoç kardeşimizin evladı Alperen S M A hastalığı ile mücadele ediyor. Yurt dışında tedavi edilebilmesi lazım. Yurt dışında tedavisi edilmesi için yaklaşık iki milyon euro, yirmi milyon Türk lirasına tekabül eden bir paraya ihtiyaç var. Bunun valilik yardım, valilik izinli kampanyamızda yüzde seksen sekizini toparladık. Kalan yüzde on ikilik bir kısmı var. yüzde on ikilik bir kısmını toparlayabilmek, bir an önce bu çocuğumuzu yurt dışında tedavi edilebilmesi için, yurt dışına gönderebilmemiz için yardımlarınıza ihtiyacım var. Camiamızın evladı, silahlı kuvvetlerimizin evladı, bizim evladımız. Lütfen karınca kararınca yardımlarımızı yapalım. Bu yayınları paylaşalım. Bu yayınların e, yardımsever kişilere ulaşmasına destek atalım. Kendi durumumuz olmayabilir, maddi durumumuz olmayabilir. Yayını paylaşalım. Federasyon yöneticilerimiz de yorumlar bölümüne ben yukarıya yapıştırmıştım valilik izinli kampanyanın I B A N numarasını. Babası Ahmet Karakoç ismine e, T E B Bankası'ndan bir e, I B A N numarası var. E, açıklama kısmına babası Ahmet Karakoç, açıklama kısmına da Alperen ismini yazabilirsiniz. Karınca kararınca yardımlarınıza talibiz. Bu evlat bizim evladımız. Vatanın bölünmez bütünlüğü için, milletin huzuru için ter akıtan, kan akıtan, can veren bir yiğidin evladı. Tüm millet olarak, camia olarak sahip çıkmamız gerekiyor. Evladımız gün geçtikçe kötüleşiyor. Bu Zolgen S M A tedavisi yurt dışında dört ayrı yerde yapılıyor. Hepsinin ayrı ayrı şartları var. Bazısı iki yaşından ufaklara tedavi yapıyor. Bazısı kilo e, endeksini istiyor. on üç kilodan aşağısını tedavi e, ediyor. Yavrumuz şu anda on bir kilogram. Annesi babası tedaviden eksik kalmasın diye sıvı ile besliyor.
Kilo almasın diye. Lütfen yayını beğenelim. Yayını beğenirsek YouTube'un top on listesine girebiliriz. Yayını paylaşalım. Ee, yayını paylaşalım. Değerli iş adamlarına ulaşabiliriz. Lütfen arkadaşlar ulaştıralım. Eşimize, dostumuza, akrabalarımıza, arkadaşlarımıza, haberdar olmayan tüm milletimizin evlatlarına yayını paylaşarak e, bu çocuğa yardımın bir an önce toparlanması ve yurt dışına tedaviye gitmesi için elimizden geleni yapalım. Gece üçte ben Instagram'da her gün çıktığım e, yayında her gün yardım topluyoruz. Gece saat üçte çocuk rahatsızlandı, nefesi kesildi. Gün geçtikçe kötüleşiyor, hastaneye kaldırıldı. Allah rızası için lütfen yardımlarımızı yapalım. Durumumuz yok, maddi durumumuz yok diyorsanız da yayını paylaşın. Başka kişilerin yardım yapmasına vesile olalım. Bugün on iki saatlik bir yayın diliminde yaklaşık beş saatini tamamladık. Kimin adına göndereceğiz başkanım? İBAN ismi demişin İsmail Şahin, Ahmet Karakoç veya valilik izin yardım e, heyetinden olan Ahmet Türkoğlu da çıkabilir. Yukarıda var. Arkadaşlar da yayına İbrahim Akduman paylaşırsan sevinirim. Valilik izinli şeyi İbrahim Akduman, Mustafa Bozca lütfen paylaşalım. Yorumlar kısmında. Yorumlar kısmına İbrahim paylaşalım. Mustafa Bozca paylaşalım. İBAN babası Ahmet Karakoç ismine, valilik heyetinden Ahmet Türkoğlu da çıkabilir. Valilik izinlidir. Az çok demeden yardımcı olalım değerli arkadaşlar. Evlat bizim evladımız. Evlat silahlı kuvvetlerde Jandarma Genel Komutanlığı'nda görev yapan uzman çavuşumuzun evladı. Her geçen gün daha kötüye gidiyor. Bir an önce yurt dışına göndermemiz lazım. yüzde seksen sekizini siz değerli yiğitlerimizin, milletimizin fedakar, vefakar insanları sayesinde toparladık. Geriye kalan yüzde on ikilik dilimi de bir an önce toparlayıp inşallah yurt dışına tedaviye göndereceğiz.
Duymayan kalmasın. Ulaştıralım. Haberi olmayan binlerce meslektaşımız var. Haberi olmayan binlerce kişi var. Ulaştıralım. Birlikte biz gücüz. Birlikte bu engelleri aşacağız. Bu yavrumuza birlikte nefes olacağız. İnşallah sizlerin sayesinde başaracağız. Alperen'imiz de diğer çocuklar gibi gülüp koşup oynayacak. Allah razı olsun. Gönderen arkadaşlardan Allah razı olsun. Gönderemeyen arkadaşlar yayını paylaşalım. Yayını beğenelim. Beğendiğiniz zaman popüler yayınlar içerisine giriyor. Paylaşalım. Yorum yapalım. Diğer arkadaşları iletelim. Bu bir yardım, bağış canlı yayını. Diyarbakır'da görev yapan uzman çavuş Ahmet Karakoç'un evladı Alperen için, S M A hastalığıyla mücadele eden Alperen için yayın yapıyoruz. Karınca kararınca yardımlarınıza talibiz. Yardım yaptıktan sonra lütfen eşinize, dostunuza, akrabalarınıza duyurun. Yayını paylaşalım. Eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza duyurun. İş adamlarına, devlet yetkililerine, ulaşabildiğiniz tanıdıklarınıza, herkesine duyurun. Yardımlara vesile olun. Yardımlara vesile olmak da yardım yapmakla aynı anlamı taşır. Geçen iki gün önce Instagram'da canlı yayında gece saat iki buçukta Turgay Bey diye bir iş adamımız geldi. yüz bin lira birden bağışladı. Allah razı olsun. Lütfen e, yayını paylaşalım, duyuralım. Diyarbakır'da görev yapan uzman çavuş Ahmet Karakoç yiğidimizin evladı Alperen bebeğimizi Zolgen S M A tedavisine yurt dışına göndermek için yardım kampanyasıdır. Valilik izinlidir. Valilik izninde üç kişilik heyet tarafından takip edilmektedir. yüzde seksen sekizini tamamladık. yüzde on ikilik bir durumumuz kaldı. yüzde on ikilik bir eksiğimiz kaldı. O yüzde on ikiliği de bir an önce tamamlayıp inşallah Çocuğumuzu yurt dışına tedaviye göndereceğiz. İ B A N'ı paylaşabilir misiniz? İbrahim Akduman buradaysan, Mustafa Bozca, ben yayının başında paylaştım. Yayının üzerinde var. Ama Facebook hesabımda da var. Facebook Uzmanlar Federasyonu grupta da var. Instagram hesabımda da bulabilirsiniz. Burada da yorumlar kısmında paylaşırsanız değerli arkadaşlar, federasyon yönetici İbrahim Aydoğdu paylaştı. Alıcı ismi Alıcı ismi Ahmet Karakoç veya Ahmet Türkoğlu da çıkabilir. Açıklama kısmına Alperen yazarsanız yeterli değerli arkadaşlar. Ahmet Karakoç. Alıcı Ahmet Karakoç. Valilik heyetinden de Ahmet Türkoğlu diye çıkabilir. Açıklama kısmına Alperen yazacağız. Karınca kararınca maddi gücünüz neye yetiyorsa o kadar gönderebilirsiniz. Benim hiç maddi gücüm yok diyorsa lütfen eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza duyurun. Mustafa Bozca lütfen İ B A N numarasını yapıştırın. Talha Özdemir Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Gönderen arkadaşlardan Allah razı olsun. Yayını paylaşan değerli arkadaşlardan Allah razı olsun. Mustafa Bozca İ B A N numarasını paylaşalım federasyon yöneticilerimiz. Yorumlar kısmına İ B A N numarasını paylaşalım. Facebook'ta, Twitter'da yaptığımız gibi yorumlar kısmına paylaşalım. Çocuğumuzun durumu gün geçtikçe kötüleşiyor. Biz biriz, birlikteyiz. Birlikte bir gücüz. Bu zorlukları birlikte aşacağız. Hiçbir kimseyi geride bırakmayacağız. Rabbimin izniyle Alperen bebeği en kısa zamanda en kısa zamanda yurt dışına tedaviye göndereceğiz. yüzde on ikilik bir eksiğimiz kaldı. yirmi milyon lira gereken paranın yaklaşık on altı milyon lirasını toparladık. Kalan kısmı da bir an önce toparlayıp inşallah yurt dışına tedaviye göndereceğiz.
Yardım yapan tüm arkadaşlardan Allah razı olsun. Yayını beğenip başkaları kişilere ulaşmasını sağlayan, paylaşan arkadaşlar Allah razı olsun. Bu çocuğun durumunu eşine, dostuna, akrabasına ileten arkadaşlar Allah razı olsun. Her bir liranıza ihtiyacımız var. Bu çocuğun nefes alabilmesine yardımcı olun. Alperen'e hep birlikte nefes olalım. Allah rızası için. Lütfen yayını paylaşalım. Beğeni yapalım. YouTube'da ön sıralara çıkaralım. Duymayan kişi kalmasın. Diğer arkadaşlara durumdan haber verelim. Allah'ın izniyle sizlerin katkılarıyla yavrumuz inşallah sıhhatine kavuşacak. Nefes alacak, koşacak. Babasıyla annesiyle oynayacak. Rabbim sizlerin evlatlarına böyle hastalıklarla mücadele ettirmesin inşallah. Hasta olanlar varsa Rabbim şifa versin. Hayırlarınızı kabul etsin. Allah size kaza bela vermesin inşallah. Değerli arkadaşlar, zor bir durum. yirmi milyon lira bugün hiç kimsenin karşılayamayacağı bir durum. El atacağız, birlikte başaracağız. Sadece bizim camiada iki yüz bin tane görevde olan arkadaş var. yüz bin tane emeklimiz var. üç yüz bin kişiyiz. Her bir arkadaşımız sadece kendi camiamızdan elli altmış lira gönderseydi bir günde toparlanırdı bu. Duymayan arkadaşların çok olduğuna inanıyorum ben. Bugün bana, yarın sana. Yarın kimin başına geleceği belli olmaz. Ben söz veriyorum. Özellikle camiamızdan böyle bir hastalığa muzdarip olan, Allah kimsenin başına vermesin ama muzdarip olan olursa ben bugünkü mücadelemin aynısını sergileyeceğim. Bugün gece üçe kadar canlı yayındaydım. Sabah yeniden canlı yayın yaptım. Bugün on iki saat canlı yayın yapacağız. Biriktiremezsek, toplayamazsak yarın yirmi dört saat yapacağız. Uyumayacağız. Çünkü gece saat üçte çocuğumuz nefes alamayacak duruma geldi. Artık bekleyecek zamanımız kalmadı. Lütfen Allah rızası için paylaşın. Allah rızası için duyurun. Allah rızası için yardımlarınızı yapın. Bir can, para kazanılır. Bugün para yoktur, yarın olur. Rabbim verir. Bir can gittiği zaman geriye gelmez. Birlikte mücadele edelim. Birlikte zorlukları aşalım.
Sizlerin evlatlarına Rabbim vermesin. Zor bir durum. Evladınıza empati yapın. Vatanın bölünmez bütünlüğü için mücadele ediyorsunuz. Ter akıtıyorsunuz. Kan akıtıyorsunuz. Aylardır, yıllardır izine gidemiyorsunuz. Çocuklarınızı göz önünde bulundurun. Çocuğu olmayanlar yeğenlerini, akrabalarını göz önünde bulundursunlar. Rabbim kimseyi çaresiz bırakmasın. Birlikte aşalım. Birlikte aşalım. Yayını beğenelim. Lütfen yayını paylaşalım. YouTube'da duymayan kalmasın. Popüler yayınların içerisine girsin. Facebook'ta yayın yaptık bugün. Yaklaşık üç saat. Twitter'da yayın yaptık. YouTube'da yayın yapıyoruz. Birazdan yeniden Facebook'ta, grupta yeniden yayına başlayacağım mesainin bitmesiyle beraber. Mesai bitti, duymayan arkadaşlar varsa onlara yeniden Facebook'ta yayın yapacağım. Yaklaşık beş dakika sonra Facebook'a geçeceğiz geriye. Sonrasında akşam Instagram'a geçeceğiz. Tüm sosyal medya hesaplarından duyuracağız. Bu yavrumuzun bir an önce tedaviye gitmesi için mücadele edeceğiz. Katkıda bulunacağız. Duyurmayanlara duyuracağız. Hep birlikte el birliğiyle bu yavrumuzu tedaviye ulaştıracağız. Alperen'e nefes olacağız. Başaracağız. Bunun başka bir alternatifini düşünmüyorum. Rabbimin yardımıyla, sizlerin maddi yardımlarıyla başaracağız. Çocuğumuz da diğer evlatlar gibi koşturacak, oynayacak babasıyla, annesiyle. Vatan için, millet için mücadele eden bir yiğidimizin evladı. Lütfen eşinize, dostunuza, tanıdıklarınıza, akrabalarınıza, altta İbrahim Bey, İbrahim Aydoğdu kardeşim devamlı İ B A N numarasını atıyor. Alıcı kısmı, alıcı kısmına Ahmet Karakoç, valilik yetkilisi Ahmet Türkoğlu da çıkabilir. Ahmet Karakoç yazacaksınız. Açıklama kısmına Alperen yazacaksınız. Emre Hendek'teki arkadaşların hepsine selamlar. Allah razı olsun. Hendek'teki arkadaşlara bir kere daha duyurursan sevinirim. Biraz zorluyoruz. Daha önce yardım yaptınız biliyorum. Fakat çocuğun nefes alacak durumu kalmadı. Mevlüt Dalkılıç, Mersin'deki yiğitlerimin hepsine selamlarımı söyle. Lütfen duyurun. Yardımlarınızı yapın. Ahmet Türkmenoğlu Allah razı olsun.
İsmail Şahin teşekkür ederim. Allah razı olsun değerli kardeşim. Birliklere duyuralım. Devrelerimize duyuralım. WhatsApp gruplarına duyuralım. Telegram gruplarına, B I P gruplarına, sosyal medyada her tarafta telefondaki tüm rehberimizdeki arkadaşlara duyuralım. Yardıma vesile olmak da bir yardımdır. Belki siz on lira göndereceksiniz. Yardıma vesile olduğunuz elli lira gönderecek, yüz lira gönderecek, bin lira gönderecek. Bu şekilde duyup da yüz bin lira gönderen iş adamı var. yüzde on ikilik bir kısmı kaldı değerli arkadaşlar. yüzde on ikiliği bir an önce bitirmemiz lazım. Allah rızası için. Empati yapın. Çocuklarınızı göz önünde bulundurun. Durumu göz önünde bulundurun. Çok zor şartlarda çalıştığınızı biliyorum. Bu zor şartları da bitirmek için federasyon olarak elimizden gelen mücadeleyi sergiliyoruz. Aylardır, yıllardır izine gidemediğinizi biliyorum. Çocuklarınıza sarılamadığınızı, eşinize sarılamadığınızı, annenizin babanızın elini öpemediğini biliyorum. Zor bir durumdayız. Burada da birlikte başaracağız. Değerli arkadaşlar, yayını paylaşalım. Yayını beğenelim. YouTube'da ön sıralara çıkması için destekleyelim. Duymayanlar duyar. Birazdan hep birlikte Facebook hesabımızdan yayın yapacağız. İsmail Şahin o şekilde de gider. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Allah razı olsun değerli kardeşim. Hüseyin Tutan Allah razı olsun değerli kardeşim. Cengiz Han Özkan Allah razı olsun. Yardımlarınızı bekliyorum. Bu safını belli etmek önemli. bir lirayı ufak görmeyin. beş lirayı ufak görmeyin. on lirayı ufak görmeyin. on lira on lira bin kişi gönderse on bin lira yapar. Biz birlikte aşacağız bunları. Lütfen yayını paylaşalım. Beğeni yapalım. Beğeniyi ne için yapalım? Benim için yapmayın beğeniyi. YouTube'da ön sıralara çıksın video. Belki bir tane gönüllümüz, belki, belki bir tane yardımsever bu videoyu görür. Bu videoyla beraber bir yardım yapar. Vesile, vesile olmuş olursunuz. Ne kadar çok beğeni, ne kadar çok paylaşım yapılırsa YouTube'da ön sıralara çıkıyor.
Diyarbakır'da görev yapan Ahmet Karakoç uzman çavuşumuzun evladı Alperen S M A hastası yurt dışında tedavi olabilmesi için yirmi milyon liraya ihtiyacı var. Bunun yüzde seksen sekizini toparladık. Kalan yüzde on ikiyi sizlerle toparlamak adına yardımlarınıza talibim. Valilik izinli bir yardım kampanyasıdır. Valilik izinli bir yardım kampanyasıdır. İ B A N numarasında valilikten üç kişilik heyet vardır. Alıcı ismine Ahmet Karakoç, babası veyahut da valilik heyetinden, kampanyanın heyetinden, valilik heyetinden Ahmet Türkoğlu çıkabilir. Alıcı ismi Ahmet Karakoç. Açıklama kısmına Alperen yazıp göndermeniz yeterli. Lütfen arkadaşlar, birlikteliğimizi cümle aleme gösterelim. Gücümüzü cümle aleme gösterelim. Yardımseverliğimizi cümle aleme gösterelim. Siz ki İslam'ın son ordususunuz. Siz ki yurt dışında mazlumların saçlarını başlarını okşayan mazlumlara yardım eden yiğitlersiniz. Kendi içerimizden, camiamızdan bir evladımıza yardımcı olacağınıza kanaatim tamdır. Hep birlikte bu yavrumuzu bir an önce yurt dışına tedaviye gönderelim. Yayını paylaşalım. Furkan Türk teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Yayını paylaşalım. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. beş dakika sonra Facebook Uzmanlar Federasyonu grubunda yeniden yayın yapacağım. Mesainin bitmesiyle beraber orada biraz daha kalabalık olacağımıza inancım tam. Ee, sizleri de orada e, yayını paylaştıktan, yayını beğendikten sonra Facebook Uzmanlar Federasyonu grubuna bekliyorum. Facebook'ta şahsi hesabımdan da yayın yaptım. O yayını da paylaşabilirsiniz. Gruptaki yayını paylaşamayabilirsiniz. Facebook'ta Ali Tilkici isimli şahsi Facebook'umdaki yayını paylaşıp birilerinin duymasına, yardımsever insanların duymasına vesile olabilirsiniz. Allah yardım yapandan, yayını paylaşandan, duyulmasına vesile olan herkesten razı olsun inşallah. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Serdar Sarpyar, Allah razı olsun değerli kardeşim. Hepinize teşekkür ediyorum. beş dakika sonra inşallah Facebook grupta beni yalnız bırakmayacağına inan, inancım tam. Allah'a emanet olun. Hayırlı görevler diliyorum.